Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Semata.
Ben Ataberk Mahmut Atan.
Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayınız. Bir de ben Instagram hesabı açtım, oyuncu Semata diye.
Bunu
Oradan beni takip ederseniz sevinirim. Çünkü oradan da videolar hakkında bir şeyler paylaşacağım ve sevdiğim güzel yorumları paylaşacağım. Takip etmeyi unutmayınız. Oyuncu Semata. Şimdi videoya geçelim. Bu videoda 7 tane büyük kutum var. Onu açacağım. Ama ondan önce dükkana gidip kostümlerden almak istiyorum. Son şanslardan alacağım.
Evet.
Tabii gönül ister ki virüs 8 biti alayım ama maalesef. Çok güzel değil mi arkadaşlar ya? Ben çok beğendim bunu. Neyse, ileride belki ucuzlar. Elbet bir gün alırız diyorum ve hemen çıkıyorum. Akıncı Bo var. Ajan P var.
Robot Spike var.
Turbo Max var. Robot Spike. Spike'ın bir tane... Ay bu da çok güzelmiş aslında ya. Çok pahalı bir şey alamayacağım. Onun yerine
Bir tane Akıncı bu alalım.
Tıknaz Daryl mı? Yoksa Akıncı Bo mu?
Akın. Yoksa Mr. P mi?
Mr. P mi? Mr. P'ni ben bunu sevmiyorum.
Bence Akıncı bu alalım.
Akıncı Bo'yu alalım mı?
Oğlum Akıncı bu.
Bir bakalım nasılmış.
Bakalım. Bütün hepsine bakalım arkadaşlar.
Siz olsanız hangi kostümü alırdınız?
Yorumlara yazın lütfen. Bildiğimiz bu ultisine bakalım. Aynı bu. Aynı bu hiçbir özelliği yok ki.
Evet, niye öyle?
Tamam. Mr. P'nin bundan daha çok özelliği var arkadaşlar.
Yani kostümlerin özelliği yok da.
Hayır. Mr. P mesela daha farklı taretlerini daha farklı atıyordu. Ben öyle biliyorum. Yani bunda Mr.
Çıkış yapalım o zaman, bir de Mr. P'ye bakalım.
P sonra da bir de Tıknaz Daryl.
Daryl'dan vazgeçtim.
Tıknaz Daryl tamam.
Spike da çok güzel gözüküyor ya.
Spike bu ama 79 elmas.
Robo Spike. Evet.
Da bakalım bunu.
Mr. P'ye bakalım. Çanta atıyor.
Evet. Çantası birazcık farklı diye biliyorum.
Ben Mr. P kullanıyorum aslında. Mr. P de olabilir.
Çantası farklı değil. Ultisine bak. Taretlerine bak, bir değişik atıyor. Görüyorsun.
Beyaz. <clears throat> Ay çok kararsız kaldım şu an. Ne yapmalıyım acaba? Evet arkadaşlar. Biz uzun uğraşlar sonunda Ataberk'le karar verdik ve Akıncı Bo'yu alıyorum.
Şaka. <laughs> Ataberk Tıknaz'ı istiyor. Tıknaz Daryl istiyor.
Nasıl
O yüzden bunu alıyorum.
daha iyi.
Çünkü bir de daha mantıklı oldu. Son şans. Ötekileri sonra da alabiliriz.
Tıknaz dedi.
Evet.
7.
Kutuları açalım. İlk kutu benden.
Bakın.
Artık bir şey çıksın yani. Bir karakter çıksın.
Yani
Bir aksesuar çıksın. Bir şey çıksın.
artık aksesuarı bile razıyız.
Yani artık şeye bakalım dur.
Özel.
Büyük kutunun şeylerine bakalım çıkma. Aksesuar tabii ki. 2 nokta. Ama gizemli savaşçı çıkma ihtimali de var. 0.2 2640.
Güzel.
Gizemli savaşçı gelsin artık lütfen.
Gizem.
Bir gizemliyi istiyoruz.
Gizem. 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 Oo.
2 yazdı.
Gelmiyor.
Hadi sen de sıra.
İnşallah bir çıkar. İki çıktı.
2 çıktı.
İnşallah altın 20'nin altında olur.
Altın bari yüksek olsun ya.
Hayır, altın yüksek olursa karakter gelmiyor.
Gelmiyor da en azından altınımız olmuş olur.
Evet.
Karakter zaten gelmiyor. Artık ümidi kesmiş durumdayım.
Artık
Hadi aç, sıra sende.
tamam. Zaten sen açtın. Gelmiyor.
Son 2. Bunları çok yavaş açacağız. Dım tıs dım tıs dım tıs dım tıs. Hazır mısın? 2 3 67 altın. Spike'ın güç puanı. Jackie'nin güç puanı. Colette'in güç puanı. Evet, son. Sen aç.
Şanslı el ve şanslı dokunur.
Ne oldu? <laughs> Bir şey çıkmadı maalesef. Yine çıkmadı, yine çıkmadı. Demek ki olmayınca olmuyor.
Yani
Keşke altınım kaç? 800 altınım var. Tüh ya. Şey gördüm dükkanda. Aksesuar.
B'nin iki tane aksesuarı vardı.
1000 altın ama benim altınım yok şu an. Ve benim en sevdiğim oyun geldi arkadaşlar.
800.
Etkinlik geldi.
Of, en sevdiğim.
Ya ben olmadım.
Ya. Boss'u öldürürüz zaten. Dynamike var bizde.
Boss'ta Rico ondan iyiymiş.
Bizde Dynamike var. Ve Carl. Gel. Vur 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 vur. Max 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 max. Bas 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 bas. Tara tara tara.
<laughs>
Max enerji. Hadi bir, hadi bir, hadi bir.
Ve kazandık.
Yes. Maç bitti.
Ay yeni gösterge gelmiş, gördün mü?
Neyi?
5 maç kazanınca veriyor ya. 3. maç oynadığını gösteriyor. Yine ben değilim.
Of. Al işte bizde de bol var. Aha da fark ettik. Koş bol bol bol.
Sanki yenermişiz gibi geliyor şey ama.
Ya yok yok yok. O bizi yener. El Primo ya.
Ama işte yakında biz uzaktan ateş edebiliyoruz. O yakın savaşçı ya.
Evet doğru diyorum. Evet. Bizde de yakınlar var ama. Neyse. Kazanamayacak.
Ay internetim.
Durun.
Hey, what happened?
Ne demek? What? Sorry, and Phantom.
Bak Akıncı bu kostüm var.
Evet. Hiçbir şey yok. Bakarız biz de Akıncı Boğa'nın şeyleri var.
Ne diyorsun? 20 saniye kaldı ve
Keşke kaybetme animasyonuna bakalım o zaman.
9, 7, 3, %3 kaldı. %1 ve kazandık.
Kazanma animasyonu bakalım Akıncı Boğa'mızın nasıl.
<laughs>
Aynı bakın.
Aynen etrafı ateş ediyor.
Aynen cızıt cızıt. Evet. Aa çok güzel olmuş ya.
Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Oyuncu Semata.
Evet.
İzlediğiniz için teşekkür ederim.